Evet, derdimiz geçim. Tabii herkesin olduğu gibi. Günden güne artan vergiler, benzin fiyatları, her şeyde olduğu gibi bizi de etkiledi. Pandeminin başından beri işlerimiz öyle eskisi gibi değil maalesef. Petrole gelen zam doğal olarak her şeyi etkiler. Çünkü elektrik de petrolle çalışıyor maalesef ülkemizde. Halen daha yani teknolojiyi kullanırız. Elektriğe zam gelir, petrole zam gelir. Doğal olarak her şeye gelir. Üretime de zam gelir. Üretime geldiği için tüketimi de etkiliyor maalesef bu. Ham madde fiyatları yükseldi. Ürettiğimiz ürünlere yansıtmamız lazım. Çünkü yani sonuçta biz de parayla alırız ürünleri. Bu da doğal alım gücünü etkiledi her şeyde olduğu gibi. Alternatif üretmeye çalışırız. Yani daha uygun yollardan üretebilir miyiz? Başka ham maddeler kullanabilir miyiz diye. Ayakta kalmaya çalışırız böyle ama derdimiz en azından kimseye muhtaç olmayalım. Kendi yağımızla kavrulalım. En azından vergilerimizi ödeyelim. Aylık rutin ödemelerimizi yapalım. Derdimiz o ama bunun yetmezmiş gibi üstüne bir de sürekli artan bir sosyal sigorta değeri var. Aldığımız sosyal hiçbir hizmet yok devletten. Üstüne bir de sürekli sosyal hizmet almamamıza rağmen sigortaların artması var. 2522.48 TL oluyor benim aylık sosyal sigorta ödemem, primim. Çok yüksek bir rakam yani bu. Yani asgari ücretin üçte birinden fazla devlet benden sosyal sigorta primi bekler. Çok haklı, doğrudur. Sosyal sigortanın mantığını çoktan yani anladık. Haklıdırlar da. Bugün biz sosyal sigorta öderik. Emekli olan biri emekliliğini alabilsin. Çok doğal. Yarın biz de belki yetiştirirsek emekli oluruz. Başkaları da bizimkini ödeyecek. Ama o kadar çok yüksek ki rakam. Yani onu mu ödeyelim, bunu mu ödeyelim derkana sinirlerimiz bozuldu ya. Zaten işler az. Çarşıya gelen yok, giden yok. Bir heves işte güneyden müşteriler gelecek, canlanacak diye ümit ederdik. Maalesef o da yok. Kapılardaki kontrollerden ötürü, orijinal olmayan ürünlerin toplanmasından ötürü millet korktu. Onlar için de gelen giden yok. Onlar da haklı, herkes haklı ama yani sonuçta tek derdimiz geçim. Kazanmaya çalıştığımız paranın hayatı devam ettirebilmek için önemli bir kısmını devlet geri almak ister. Anlarım, haklıdır. O da sigortadan emekli olan birilerine ödeyecek. Ben de yardımcı olayım buna ama çok yüksek rakam. Yani en azından gölge etmesin. Muhabbet o yani. Sigortaların bir değerlendirilmesi lazım. Yani asgari ücret endeksi yükselmesi ya mantıklı değil ya da bizim kendi baremimizi seçme ihtimalimiz olmalı. Her ay bu parayı bulmak için gerçekten zor günler de geçirdik. Çünkü borç zaten gene bizim. Eninde sonunda ödeyeceğiz. Yani vazgeçmek doğru, mantıklı değil. Arkadaşlarla konuşuruk burada işte ona mı yapmasak da yani yatırımı bankaya mı yapsak, oradan aldığımız işte faizle belki ileride borç ne bileyim kapanır falan filan derik ama onu da yapamıyoruz. Çünkü zaten parayı bulmakta sıkıntı. O parayı bulduktan sonra sigortaları öderik. Ama yani o parayı bulmak gerçekten büyük dert. 2500 sigorta.
Dükkanın kirası, elektriği, suyu. Buraya sağ olsun hükümetimiz hiçbir çalışması yok toplu taşımayla ilgili. Yani hastaneye gitmeniz için arabaya ihtiyacınız var. İşe gitmeniz için arabaya ihtiyacınız var. Okula gitmeniz için arabaya ihtiyacınız var. Otobüs yok. Tren, tramvay hiçbir şey yok. Elektrik, melektrik üstüne bir de benzin harcadık. Sürekli dükkana gel git diye. Maalesef benzin fiyatları da uçtu. Bunlar da üst üste hepsi yani 5-6 milyar. Ben çok küçük bir esnafım. Benim giderim var havadan. Diğerlerini hayal bile edemiyorum. İnsan çalıştıran var, çalıştıramayan var, çalıştırmak zorunda kalıp ödeyemeyenler var. Yani hep devletin bizim üstümüzden çıkartmaya çalışması. Saçmadır da gider. Memura zam yapalım da piyasamız canlansın. Böyle piyasa canlanamaz efendim. Yani başka örnekleri var dünyada. Bir tek memur değil yani işi canlandıran, piyasayı canlandıran. Piyasayı canlandıran üretimdir. Ben size bir örnek vereyim hatta kendi cüzdanımdan. Ben bu cüzdan derisini Halil Hamza'dan alıyorum. Yerli üretimdir. Kumaşını burada amcacıktan alıyorum. Fermuarını Derviş Yağcı'dan alıyorum. İşte ipliğini Özmen Birinci'den alırım. Tamamen yerli bir ürün ve 4 yere ekmek gider bu ürünün yapılması için. 3 lira 5 lira diye düşünmeyin ve üretim yaparım. O aldığım ürünlerin sayesinde de insanlar belki o gün yemeğini yer, belki elektriğini öder, belki sigortasını öder. Benim de aklım keserdi. Başka bir ülkeden bunu ya beleşe getireyim, satayım. Çok zor bir ürün değil, yaptırabilirim yani. Türkiye'de yaptırırım, Çin'de de yaptırırım. Neredeyse olsun para yurt dışına gitmesin diye biz burada kendi yağımızda kavrulmaya çalışırken eşe dosta da yani yardımcı olmaya çalışırız. Böyle canlanır piyasa yani. Memura yaptığınız işte 3-5 kuruşluk zam adını da öyle koydunuz. 3-5 kuruşluk bir zam değil yani. %30'a yakın zam alan adam 15 milyar zaten maaşı varsa 20-25 milyar oldu. Yani bu çifte standardı artık birilerinin dur demesi lazım. Bu parti işi de değil, bu politika işi de değil. Yani insanların kendi vicdanıyla alakalı bir şey. Komşu açken biz tok yatmazdık yani. Ne oldu şimdi? Biz yani 25-30 milyar maaş alan adam varken bazıları sigortasını ödemekte zorlanıyor. Adil değil yani bu. Başka bir şey yapılması lazım. Ben önerim odur budur diyemiyorum. Çünkü benim işim bu değil. Hükümette bulunan arkadaşların, bakanların, vekillerin, seçtiğimiz insanlar vekil sonuçta bizi vekaleten orada yani. Hakkımızı savunsunlar diye, yapamayacaklarımızı düzeltsinler diye onları vekil seçtik. Yani kendilerini bir şey zannetmesinler. Politik partinin adamıydılar. Gittik oy verdik bizi temsil etsinler diye. Yani gökten zembille inmiş Allah değil yani bu insanlar. Herkes ayağını denk alsın artık. Komşusuna da düşünsün, kendine de düşünsün, toplumuna da düşünsün. Doğmamış çoluğunu, çocuğunu, torununu düşünsün artık insanlar. Bu kokuşmuş düzenden bıktık usandık yeter artık. Biz işleyelim, üretelim, vergi verelim, sigortalar ödeyelim. Birileri de lüks işinde yaşasın. Yok efendim öyle bir şey. Ben saat 9'dan 6'ya kadar uğraşacağım. 8 senedir belki de 10 senedir cumartesi gezdiğim tozluğum yok. Herkes gider alır eşini, çoluğunu, çocuğunu gezmeye gider, yemeğe gider, kahve içmeye gider, deniz kenarında yürüyüşe gider. Biz 6'ya kadar çalışırız cumartesi de dahil. Bir pazarımız var. Yetmez yani öyle çok insancıl şartlarda yaşamıyoruz ki buna insancıl şartlardaki kastım barınma ihtiyacı, ulaşım ihtiyacı. Ben halen daha kirada kalırım. Bu ülkenin vatandaşıyım. Bu ülkede doğdum, büyüdüm. Askerliğimi yaptım. Vergi veririm ve halen daha bir evim yok. Olma ihtimali de günden güne azalmaya başladı. Bu saçma sapan kur değerlerinden ötürü. Haklıdır. Ev satanlar da haklı, müteahhitler de haklı, bankalar da haklı. Ama ben de haklıyım. Yani birilerinin çıkıp buna bir çözüm bulması lazım. Seçtiğimiz o adamlar, kadınlar, kimseler bize bir çözüm bulunsun. En son yapılmış sosyal konutlar 35 sene evvel yapıldı.
Benim de herkes gibi bir ev alıp yuva kurup çocuk yapmak, aile kurmak gibi bir hevesim olamaz mı ya? Bu lüks mü yani? Biz kira öderik evimize, dükkanımıza kira öderik. Elektrik zaten hak getire, herkes aynı şeyden şikayetçi. Gene tüpe zam yapılmış bugün. Ne yapalım? Yani ateşin altına biz yanalım da öyle bitsin yani bu yemekler. Birilerinin bu kokuşmuş düzene en azından bir düzen getirmesini istiyoruz esnaf olarak. Sigortalarla ilgili en büyük derdimiz yani yetmez kiralar falan filan, en azından onları dışarı çıkarıp sigortalara bir düzen getirilmesini, belki barem seçeneğinin kaldırılmasını, istediğimiz baremde ödeyebilme ihtimalini ya da en azından işte asgari ücret endeksi yükselmemesini talep ediyoruz. Buradan yetkili arkadaşlara duyuru yapmak isterim. Çok teşekkür ederim.
İşten çıkarmanın olduğu, yasaklandığı dönemde sigortalar bir miktar indirim yaptılar ama şarj etti. Özellikle bu Arasta bölgesindeki esnaf 1,5 sene dükkan kapattı. Yani hiç kimse hiçbir şey yapmadı. Birçok iş yeri battı buralarda. O dönemlerde de sigortalar işlemeye devam etti. Şimdi herkes bir umut, bu yaz gelsin de zaten 3 yazdır iş yapmayık. Bu yaz belki iş yaparık da bu borçları öderik noktasında. Çoğu insan zaten ödeyemedi. Bekliyoruz yani bu yaz belki biraz iş olur ama bu yeni varyantlar, kapılardaki bu PCR'lı geçişler hepsi umut vaat eden bir şey yok yani ortada bunları gördükçe.
Sizin sıkıntılarınız nedir? Neler yaşıyorsunuz?
Şimdi bazı dükkanlar burada mesela ürün satışı yapanlar, işte çantacılar vesaire, Rum tarafından alım gücü yüksek insanlar çıkıp direkt o dükkanlara gelip alışverişlerini yapıp çıkabiliyorlar. Ama bizim gibi mesela zanaat üzerine, sanat üzerine iş yapan işte berberlik değil, kafe vesaire bu tür yerlerin sirkülasyonlandır işi. Yani ne kadar çok insan olursa çarşıda bizim gibi insanların da iş yapma olanağı o kadar artar. Sirkülasyon düşük. Tek kalem mal alan insanlar gelip alabiliyorlar. Çünkü o koşullanmış şekilde gelir, alacağını alır ve gider. İşte o fiyat farkından dolayı cazip gelir buradaki bazı dükkanlar. Onlar gene gelirler yani gelecekse ki onlarda da düşüş vardır. Ama bizim gibi sirkülasyonla iş yapan, yani insan kalabalığıyla iş yapan insanlar çok kötü durumlar yani. Benim dahi ki ben dükkan kirası ödemiyorum. Benim dahi çok kötüdür durumum.
Zam yapılmayacak en başından da söylendi.
Sunat Atun'du zannederim. Söz verdiydi zam yapılmayacak. Dün akşam bir 20 TL'lik küçük bir zam 240 denildi. 200'e bağlandı. Yani o hep böyle bir yükseğini söyleyip bir düşüğünü bize şey yapıyorlar, reva görüyorlar. Bizim insanımıza da gerçekten revadır. Çünkü halen daha insanlar %60'larla sandıklara gidebiliyorlar ve oy kullanabiliyorlar. Bunlar bu hükümet eden meclisteki bütün partiler oy alabiliyorlar. Madem böyle demek ki müstahakımızdır. Devam edecek bu şekilde yaşamaya. Herkes hak ettiği şekilde yaşar. Bizim de hakkımız demek ki bu.
Esnafımız bu zamana kadar nasıl geçindi, neler yaptı, şu an neler yapıyor?
Geçindi mi? Sürünü şu anda yani çok kötü durumdadır. Bütün tüccarımız, esnafımız çok kötü durumdadır. Önümüzü de göremiyoruz. Yeni bir şeyler olacak, şunu yapacak, bunu yapacak. Biz bakanlara bir iki kere bir şeyler söyledik. Hiç umurları bile değil. Nedir söylediğimiz? 100 85 euroya gidiş dönüş Almanya, İngiltere, Hollanda bilirsiniz ucuz şey. Bunları yapın dedik. Kaç senedir yaparsınız ve gayet güzel de işleriz biz. Gruplar gelir öyle 30-30 20-20. Tamam merak etmeyin falan dedi. Yalnız konuşmayla kaldı. Aylığım vardır. Sigorta emeklisiyim. Ondan biraz bir şeyler şey ederek. Dolayısıyla yani bir cepten alırız, o bir cebe koyarız.
Evet, sizin yanınızda bir çalışan yok ama çalışanı olan esnaflar büyük sıkıntı yaşıyor.
Tabii çok çok. Umurları değil şeyin, bakanların. Yani kime isterseniz sorunuz, yani geldiklerinde işte şunu yapacak, bunu yapacak, yalnız konuşurlar. Bir şey yaptıkları yok.
Bunun üstüne bir de bir sürü zam yapıldı her şeye. Dün de tüpe yapıldı.
Evet. Ne diyeyim? Bu kadar zam yani olmaz. Şöyle diyeyim size, %30, 40, 50 yükseldi. Onlar %80 koydular, %100 koydular. Ben esnafım, bunları aşağı yukarı çözebilirim. Bakanlar çözemez. Yani ne diyeyim?
Ne söylemek istersiniz buradan onlara?
Hiçbir şey yaptıkları yoktur. Yapacaklarına da inanmıyorum. Birkaç kişi var yalnız. Ümidim onlardır. Gülşah yine bağırıp çağıracak. Birkaç kişi daha var öyle. O kadar yani çok çok 3-4 kişi. 3-4 kişiden olmuyor bu işler.